Evet, şimdi böyle hoş bir şey yapmışlar. Doğru. Şimdi bakın, Türkiye'de habercilik, özgürlük bunlar hep tartışılıyor ve hani iktidarın bu konuda biraz eleştiriler artınca ya da dışarıdan bu tür tepkiler gelince savundukları hemen işte onlar gazetecilikten değil, işte terör şeyinden, işte halkı kin nefretten, işte bakın hırsızlıktan, yolsuzluktan atılan gazeteci yok. Yani değil mi? Hani onlar gazetecilik suçu değil diyorlar. Sen gazetecileri sindirmek için çıkardığın kanunlarla onları hep ya terörle bağlantılı hale getiriyorsun ya da bir hayali terör örgütü oluşturuyorsun. Ona sokuyorsun ya da işte bu halkı kin, nefret, dezenformasyon yasası, efendim yalan haberi yayma. Şimdi yalan haberi yayma deyince hangi yalan, yani neye göre değerlendirecek? İktidara göre. İktidarın beğenmediği bir haberi yayınlandığı zaman ve eğer onun yani haber kaynakları nedeniyle çok da gösteremiyorsanız yani budur diye hop hemen oradan içeri atıyorlar. Şimdi yalan haber tanımı neye göre yalan bir kere? Kanıtını koyuyorsan yalan haber olmaz. Ha, siyasi haberlerde özellikle oluyor. Bunlar da bütün dünyada olduğu gibi kulis haberi diye bir şey var. Aralarda konuşuluyor. Dünyada off the record diye bir kavram var değil mi? Yani kayıt dışı. Benden almadın. Dünyadaki bütün önemli haberler böyle çıkıyor. Şimdi bunlardan beğenmediğin olduğu zaman yalan haber diyorsun. Bunun için özel yasa çıkarıyorsun. Ve hangi haber olursa olsun gazeteciyi ona sokup içeri atabiliyorsun. İşte en son bir örneğini yaşadık biliyorsunuz. Şu ana kadar hani oradan dolayı hapse giren var mı bilmiyorum. Ama onun dışında hepsini yok terör şeyi, yok işte ayrımcılık yaptı, halka hakaret, şu bu falan gibi. Ama en çok canımı sıkan şu. Hani özgürlük yok diyorsunuz. Yok efendim işte sansür diyorsunuz. İyi de kardeşim işte bak sen istediğin gibi konuşuyorsun. Bana en çok mesela bu geliyor. Belki de en çok da bana geliyor. İstediğin gibi konuşuyorsun. Bak işte yazıyorsun, çiziyorsun. Eğer işte bir ülkede basın özgürlüğü olmasa, ifade özgürlüğü olmasa, sizler baskı altında olsanız konuşamazsınız. Ya şimdi işte nasıl baktığın önemli. Burada konuşamamaktan, yazamamaktan yakınmıyoruz ki.
Ama gazetecinin şu anda en büyük özgürlük sıkıntısı kaynağa ulaşamamak. Bugün eğer muhalifseniz, eleştiriyorsanız bazı konuları, devletin hiçbir kaynağına ulaşamıyorsunuz. Hiçbir şekilde <clears throat> resmi bilgiye, eğer internette kayıtlı bilgi yoksa gidip ulaşamıyorsunuz. Röportaj yapamıyorsunuz. En önemli soru soramıyorsunuz. Bakın bugün Türkiye'de birçok konunun tekrar tekrar gündeme gelmemesi ya da o konunun büyümemesinin tek sebebi gazetecilerin soru soramaması. Şimdi yeni bir gazeteci tipi yarattılar. Bu gazeteciler yandaş medya dediğimiz iktidarla birlikte çalışan ve operasyon yapan kurumlarda çalışıyorlar. Şimdi mesela bana da söylüyor adam. Diyor ki buraya diyor yandaş diyorsun diyor. Sen kimin yandaşsın? İşte anlayamadıkları, tabii biraz da anladığım kadarıyla hani akıllı olanları anlıyorlar, biliyorlar zaten, onu algı oluşturuyor ama genel olarak fazla zeka da olmadığı için bunu kavrayamıyorlar. Sen de bilmem nenin yandaşsın. Şimdi yandaştan kasıt birini beğenmek, onu tutmak, onuna iyi şeyler yazmak değil. İktidar gücünü kullanarak operasyon yapmak. Bizim yakındığımız bu. Bugün pek çok gazeteci aparat olarak kullanılıyor. İktidarın bir takım algı operasyonlarında kullanılıyorlar, görevler veriliyor, onu yapıyorlar. Bu yeni yetiştirilen gazetecilik, gazetecilik kurallarını artık bilmiyor. Örneğin gazeteciliğin bir numaralı kuralı soru sormaktır. Hani işte 5N, 5N, 1K falan denir, kim, nerede, ne zaman, nasıl falan. Hani onlar hariç bak. Soru bir numaralı işidir. Gazeteci soru sorar. Soru sorduktan sonra işte o kim, nerede, nasıl falan. 5N, 1K, 5K, 1N dedim. Tersini söyledim. Biz artık soru soramıyoruz. Çok net. Soru soramıyoruz. Biz soramıyoruz. Sorması yani iktidarın yanında tuttuklarının da soru sorma vasıfları ellerinden alındığı için hiçbir şey sorulamıyor. Bakın çok basit örnekleri söylüyorum. Bakın 6 aydır seçimden bu yana faizler neden arttı sorusunu herhangi bir AKP'li yetkiliye şu ana kadar soran olmadı. Biz buradan soruyoruz. Diyor ki boşver diyor ya, ona mı cevap vereceğiz? O kim ya? Sen kimsin ya diyor. Cevap vermiyor. Ama bizzat seçilerek Cumhurbaşkanlığı uçağına alınan gazetecilerin hiçbiri mesela böyle bir soruyu soramıyor. Faizler ne kadar artacak? Ya da ekonomide bu yeni dönüşüm hakkında ne diyorsunuz? Böyle bir soru sorulabildi mi? Hayır. O zaman biz öğrenemiyoruz.
Bizim sorularımıza cevap vermiyor. İşte terörle ilgili, operasyonlarla ilgili soramıyoruz. Türkiye'nin Amerika ile ilişkileriyle ilgili soramıyoruz. Ne bileyim, ekonomik bir takım veriler konusunda soramıyoruz. Burada ne diyoruz? TÜİK rakamları sahte, yarı yarıya düşürerek veriyorlar. O kadar. Ama bunu mesela direkt sorup da ben bu cevabı alamıyorum. Cumhurbaşkanından şunu duymak isterim. Hayır arkadaş, gayet net yapılıyor. Ben kefilim. Bunun rahatlığı içinde iktidar. Mesela Erdoğan istediğini söylüyor. Ertesi gün dönüş yapıyor. Dönüyor söylediği bir laftan. Şimdi birazdan mesela haberlerde göreceğiz. Hani bir papaz olayı vardı hani. Verirsin vermezsin işte dedim ki Trump'a falan filan. Sonra verdi. Ama bugüne kadar bakın ne kadar yıl geçti. Bugüne kadar bir kişi soramadı. Efendim papazı verdik, öbür papazı alamadık. Öyle dedi ya. Bizim de papazlar orada, onu verin dedi. Hani Fethullah Gülen'i şey yaparak. Örneğin aynı şekilde başka gazeteci için, Abdullah Öcalan için söylenenler, Sayın Abdullah Öcalan denmesi, AKP'lilerin bu konuda işte onu övücü sözleri söylemesi, hatta onu böyle bir hani devlet büyüğü gibi anlatmaları, soru sorulabiliyor mu? Efendim böyle böyle denmişti, şimdi böyle, o zaman niye böyle dendiniz? Herhangi bir AKP'liye bak. Sadece Erdoğan'ı kastetmiyorum. Habur rezaleti sorulabildi mi? Bakın soru olarak sorulmadı. Biz konuştuk. Gazeteciler, yazarlar, bazı akademisyenler bu olayı eleştirdiler, konuştular. Ama orada kaldı. Soru sorulamadı. Muhatabı cevap veremedi. Bir kişi daha Ali Yerlikaya'ya, arkadaş sen o sırada Şanlı neydi? Şırnak valisiydin. Nasıl bir talimat geldi de siz böyle bir şey yaptınız? Orada mahkeme kurulmasına izin verdi. Kim verdi talimat? Sorabildiler mi? Soramıyorlar. Biz de adamların yanına yaklaşamıyoruz. Onun için diyorum buraya gel. Milli Savunma Bakanı'na da sorayım, kuvvet komutanlarına da sorayım. Ama onlar sadece ve sadece kendi gazetecileriyle birlikte oluyorlar. Onlara güzel şeyler anlatıyor. Onlar da bir yazıyorlar. Efendim geçen gün Milli Savunma Bakanı'yla uçaktayız, şöyle uçuyoruz. Böyle bir ufuk turu yaptık, zaten ufuktayız filan, onları anlatıyorlar. Ve şu kadar iyi, bu kadar iyi bilmem ne. Birinci sıkıntımız bu. İkinci sıkıntı, alanı daralttılar. Gazeteciye çalışma alanı kalmıyor giderek. İşte çok az, %95 AKP elinde. Hepsi paralı orada, yani emre amade çalışıyorlar. Şimdi o zaman alan daralıyor. Alan daraldıkça maddi sıkıntılar tabii ortaya çıkıyor. Reklam alamıyorsun. Çünkü korkuyor. Ayrıca şirketlerin korkmasına gerek yok ki. Böyle oralara yok diyor. İstersen ver.
Verdiği zaman başına başka bir iş açıyor. İşte özgürlük kısıtlaması bu. Yani bu bir takım ahmakça laflar onun için beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Daha ne istiyorsunuz konuşun. Ben kardeşim konuşmaktan sıkıntım yok ki. 1930'ların Hitler Almanya'sında da onca baskı bilmem ne, tiyatrolar da var, aydınlar da konuşuyor, yazarlar da konuşuyor. Ama muazzam bir baskı vardı. Yani özgürlük kısıtlaması hep hapse atmak değil. Onunla kıstas o. Hapishanelerimizde gazeteci yok. Ama tabii olay da yanlış yerden tartışıldığı için benim bu anlattığım gibi de konuşmuyorlar. Muhalefet de öyle konuşmuyor. Hep hakim önüne çıkarsan, hapse atılırsan, kelepçe takılırsa özgürlük kısıtlaması bu. Hayır o değil. Bilgiye ulaşamıyoruz diyor. Alanlar daraldı. Ve o zaten daralmış olan, iyice daralmış olan medyada büyük maddi sıkıntılar içinde. Niye? Gelir kaynaklarını kesiyorsun. RTÜK diye bir şey koyuyorsun, ha babam ceza kesiyor. Biraz şöyle bir nefes alacak gibi oluyor. Şak bir ceza, o ayki bütün kazancı zaten RTÜK'e gidiyor. Özgürlük kısıtlaması bu. Gelelim, merak edenler olabilir. Nedir? Neden bir tek Türkiye'de böyle bir basın şeyi var, günü var, gazeteci, çalışan gazeteci? Efendim bu 1960 askeri müdahalesinden sonra 1961 Anayasası yapıldı biliyorsunuz. Bu anayasa yapılırken basınla da ilgili bir şey, anayasaya koyarak demiyorum. Yani o çalışmalar için kurucu meclis döneminde basınla da ilgili bazı düzenlemeler yaptılar ve işte hani halk arasında da yani resmi adı da olurdu da sarı basın kartı diye bilinen bir kart tahsis edildi. Ve sarı basın kartı taşımaya hak kazanan gazetecilere de bir takım haklar sağlandı. 5000 çalışma günü olursa işte emekli oluyor. Kıdem tazminatları diğer çalışanlara oranla daha fazla ve işte ihbar tazminatı şu bu onlar bayağı tutuyor. Müesseselere yani o zamanki gazetelere, başka zaten yok. Gazete ve bazı dergilere basın kartlı eleman çalıştırma zorunluluğu getirdiler. Asgari kadro diye bir şey vardır gazetelerde o tarihlerde. Şimdi kaldım bilmiyorum artık, zaten gerek de galiba yok. Ama o asgari kadro dedikleri yani bir gazetede, sayıyı şimdi bilerek söylemiyorum. Mesela en az 7 tane sarı basın kartlı gazeteci çalışacak. Niye? Bu gazeteciliği meslek olarak edinmiş ve geçirdiği deneyim sonunda basın kartı alma hakkını kazanmış olanlara istihdam da sağlamak. Yani keyfi olmasın. Bana ne kardeşim, basın kartlı çeksin gitsin, ben buradan bulurum alaylı denmesin diye. Yani daha eğitimli, daha nitelikli gazeteci olsun diye yapılmış bir şey. İşte bu kanunun çıkmasını da gazetecilere, çalışan gazeteciler lafı da zaten oradan geliyor. Onlara bir saygı ve işte sevgi belirtisi. Fakat tabii bu kanun çıkarken o kadar da kolay olmadı. İşte 60'lı yıllarda, 61 mi 62 idi galiba. Ben tabii yokum o zaman ama biliyoruz tabii. Buna basın patronları, gazete patronları şiddetle karşı çıktılar. Çünkü onlara ekstra yük getiriyor. Bir, daha erken emekli olabiliyorlar. Çünkü yıpratma şeyi var. Yani gazetecilik mesleği şimdiki gibi internete bak copy paste de olmuyor. O zaman hakikaten haber için uğraşıyorlar. Hani işte o zamanında otobüslerin, tramvayların falan bedava olmasının sebebi o. Gazeteler bir muhabiri bir yere göndereceği zaman altlarında arabalar marabalar yok ki. O zaman çok daha küçük bütçelerle çalışılıyor. Muhabirler ya otobüse biniyorlar ya tramvaya biniyorlar. İşte oraya indi bindi yaparken de göreve giderken hani daha çabuk gidebilsinler, daha rahat hareket etsinler diye mesela konmuş zamanında. O haklar var. Ama gazete patronlarına yük tabii. İşte dediğim gibi bu emekliliğin biraz erken olması, özellikle kıdem tazminatlarının yüksek olması ve her gazetede asgari oranda basın kartlı çalışılacak olması patronların biraz canını sıkmıştı. Ve 9 gazete bir araya gelerek gazeteleri çıkarmama kararı aldılar. Ve gazeteler bir hafta süreyle galiba çıkmadı ama bu arada işte Gazeteciler Sendikası vardı. O zaman sendika güçlü biraz daha. Bir gazete çıkarıldı. Hatta o dönemin ünlü yazarları falan ellerinde gazete, sokakta gazeteyi sattılar. Yani basın özgürlüğünü savunmak için. Patronlar gazeteyi çıkarmıyorlar çünkü. 9 patron, gazeteler bir anda çıkmadı. Fakat tabii daha sonra o işler halloldu. Mesela o dönem patronlar sendikayı, yani sarı basın kartı 212 sayılıdır o. O yasa yerine sendika olsun daha iyi diyorlardı. Yani bir sendikayla otururuz, şartları belirleriz. Basın kartının getirdiği şartlar bize ağır geliyor diyorlardı. Ama sonra tabii her şey yerli yerine oturdu. İşte basın kartı taşıyanlar da haklarından yararlandılar. Hala da yararlanılıyor. Orası da ayrı bir güzellik.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.